Meşhur Kent Meydanı. Açık ve net olarak konuşuyorum artık. Gizlim saklım yok. Bağışçıya büyük baskı yapıyorlar. Seçimler yaklaştı. C H P'li belediye başkanına oy kazandırmak mı istiyorsunuz siz diye. Kent meydanına bağış falan yapmayacaksınız. Bağışla da yapmayacaksınız. Aylardan beri bağışçı bağışçı diyorum ama bir adım atamıyorum. En son görüşmelerimizi yaptık. Seçime kadar bir şey yapmayacağız dediler. Çünkü çok büyük baskı görüyoruz dediler. Bir takım baskılar, hatta tehditlerle kent meydanı yapacak bağışçı seçime kadar bekleyelim dediği için çok büyük baskılar var. Hak veriyorum onlara da. Diğer konularda da Ereğli Belediyesi'ne seçimlere kadar yardım edilmeyecek. Onlara mı kazandıracaksınız dediği için yapılamıyor. Dolayısıyla yaptırmayan belli. Zaten orayı yıkan da ben değilim. Benden evvelki A K P döneminde paldır küldür orayı yıktılar. O hale getirdiler. Benimle hiçbir alakası yok. Ben onların yapmadıklarını yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar, Türkiye'de İller Bankası'nda bir lira borcu olmayan tek belediye Ereğli Belediyesi. Bir tek lira borcum yok. Dikkatinizi çekiyorum. İller Bankası'na bir tek lira borcum yok. Bir tek lira da kredi vermiyorlar bana. Neden? Camiyi yaptırmadım diye. Ben camiyi yapalım diyorum. on iki tane yer gösterdim. Ama ben belediyeciyim. yetmiş birden beri belediyeciyim. Oraya cami olmaz. Trafik aldızı olur. Kargaşa olur. Onun için yaptırmayan adres bellidir. Bunlar gündeme gelecektir. Böyle kalmayacaktır. Orayı yaptırmayan seçim sonrasına kaldı. Böyle yıkık vaziyette durmasının sebebi de benden evvelki AK Parti döneminde oranın yıkılmasıdır.